Hocam yeni sezon önümüzdeki hafta, bu hafta başlıyor. Hazırlık süreci nasıl geçti? İlk haftadan beklentileriniz?
Ömer abi öncelikle hoş geldin. Evet, bu hafta maç haftasına girdik. Cumartesi günü Bursaspor'la deplasmanda oynayacağız. Hazırlıklarımızı yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. 4 hafta Temmuz'un sonu itibariyle aslında 20'si, 23'ü, 22'si gibi başlamıştık. Ama ondan önce de 2 haftalık bir adaptasyon sürecimiz olmuştu. Planlamamızı aslında Eylül ayının ortasına göre yapmıştık ama tabii federasyonun biraz erkene çekmesi maçları. Çünkü bizim ligimiz bu sene uzun, uzun olacak gibi görünüyor. Uzun olacak. Ağustos'un sonu itibariyle başlatmış olacaklar bu hafta. O yüzden hazırlanabildiğimiz kadar hazırlandık. Çalışmalarımızı yapıyoruz. İyi gidiyor şimdilik, bir problem yok. İnşallah hafta sonu da oyuncularımız verdiğimiz görevi yerine getirecek. İyi bir şekilde inşallah döneriz.
Bursa maçı hocam.
Evet, Bursaspor'la oynayacağız deplasmanda.
Altyapıda öne çıkan bir takım.
Evet, Bursaspor'la deplasmanda oynayacağız. Biliyorsunuz altyapıya çok büyük önem vermişlerdi zamanında. Tabii onlar da maddi olarak A takım düzeyinde büyük problemler yaşıyorlar. Bu da altyapıyı etkilediğini biliyoruz. Ama sonuçta orada güzel bir tesisin olduğunu, altyapıya yıllar öncesinden verilen bir yatırımın sonucunda oluşan bir grubun, zaten onlar A takımda oynamışlardı, yükselmişlerdi. Bir kısmı daha muhtemelen devam ediyorlar. Yani gideceğiz. Biz de kendi çocuklarımız orada hem toplarını oynayacaklar, futbollarını oynayacaklar. Hem inşallah Denizlispor'u layıkıyla temsil edecekler. Güzel de bir sonuçla inşallah döner geliriz.
Takım olarak hazırız diyorsun.
Hazırlanıyoruz.
Peki, teşekkür ederim hocam, başarılar.
Sağ olun abi, teşekkürler.